Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Minecraft'ta, evet demiştim zaten Minecraft videosu da artık gelir bundan sonra, bu saatten sonra. Ee, Minecraft videosu da paylaşacağız. Yaklaşık bir beş bölüm yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra izlenmezse zaten videosunun devamı gelmez. Eğer ki e, sevilirse, tutulursa Minecraft paylaşmaya tabii ki devam edeceğiz. Bu arada şu golemleri e, hileli moddan aldım. Evet, birazdan ben e, tahta şey yaparım, bir dakika dur. Bir dakika dur. Ben şey şu hileli moddan çıktım. Genelde zaten ben kendi eşyalarımı hileli moddan değil de böyle kendim toplamayı deniyorum. Tabii biraz ölüyoruz. Ölüyoruz. Sıkıntı olmuyor tabii. Şuradan ayarlar dedim. Daha evim yok zaten. Yani e, daha ev yapamadım kendime. Bakalım yapacağız. Ufak bir ev yapacağız kendimize bu saatten sonra. Bir dahaki bölüm, ikinci bölümde. Hemen şuradan hemen kıralım. Tahta, tahta da lazım olur ya bazen. Yapabilir yani, olmaz diye bir şey yok. Kıralım hemen tahta dört beş tane. Tamam, çok güzel. Bu bölüm biraz etrafı göstereceğiz. İkinci bölümde bir tane ev yapacağız. Bakalım diğer bölümlerde ee, bakacağız yani Allah nas ne nasip ederse. Bu bölümde biraz bu arada. Neyse, domuz kesmeyelim hadi. Domuz kesmiyoruz. Ee, biraz ne keselim? Biraz ne keselim? Koyun moyun bir şey yok mu ya? Şu şuralarda da bir golem var burada. Abi şimdi buralardan bir creeper falan fırlarsa kötü olur tabii ki. Şu sahil yolundan biraz ilerleyeyim. Tahta yeterince topladığımı düşünüyorum. Bunlar ne işe yarıyorsa artık. Ya burada bir sürü bitki var ama ne işe yarıyor? Oğlum bu nedir? Oo, lav var burada. Kovamız olsaydı lava alırdım orada. Neyse, lava gerek yok ya yaklaşımlık. Ee, evet. Abi inek. Çok güzel. Bakalım taş kılıç ne kadar vurursa bunu bu ineği alıyor. Bir, iki, oo iki vuruşta aldı be. Çok güzel. Diğer inekleri de keselim. Sen de gel. Bu arada X P'miz de o sırada artıyor. Bayağı bir güzel. Of, iki vuruşta alıyor hepsini. Şurada bir koyun mu gördüm? Peki şu aşağıdaki ne? Bu aşağıdaki e, siyah koyunu da keselim hemen. Siyah koyunlar da <clears throat> e, ne işe yarıyor, ne işe yarıyor, yarıyor bilmeyen arkadaşlar varsa siyah yatak yapıyorsun yani. Bayağı bir güzel. Çok güzel, çok güzel. Ee, şimdi karnımız tok, bir yemek yeme ihtiyacımız yok.
Tamam. Kazmamız da var. Bir yakın bir zamanda bir madene de gideriz herhalde. Öyle düşünüyorum ben. Hmm. Bayağı bir şey var ya orada. Ama işte buraya tek Minecraft girmeyeceksin ya, arkadaşın falan. Arkadaşlarla gireceksin. Oğlum bu su nereye gidiyor? Şurada bir domuz var. Domuzları kesmiyorum ben. Domuz kesmiyoruz. Evet şuradan. Oo, orada. Neyse gidelim. Hemen ee, şuradan şu ilerimizdeki önümüzdeki koyuna gidelim. Dur, şuradan çıkabilirsin. Bir dakika hadi. Hadi. Hı. Çok güzel. Şu koyunu da hemen keselim. Gel bakalım yavrum buraya. Bu taş kılıç nasıl her şeye tek atıyor ya? Bayağı bir iyi yani ya. Bayağı bir sevdim yani bu. Taş kılıç. Ama zombi falan gelirse sorun yapabilir. Taş kılıç, ee, taş fazla bir hasar vermez. Oğlum ikisi ne yapıyor burada? Değişik. on X P olduk bu arada. Çok güzel. Ee, video kaç dakika? Video dört dakika olmuş. Bu Minecraft videoları aslında uzun olması lazım ya. Bilmiyorum. Bilemiyorum ya. Neyse. Geri dönelim artık. Kaybolacağız. Bir de balta. Aynen bir balta lazım bana. Balta balta. Hmm, bu ne? Gri yün. Ee, fazla eşyaları buraya koyarım ya. Aynen. Şöyle. Aa, bir tane koyun sesi duydum. Domuz var. Domuz kesmeyeceğim. Şöyle bir şey. Bir dakika. Hı. Bu, burada bir siyah şey var. Çok güzel. Şu. Ha, bu griymiş. Okey. Okey. İlk kestiğimiz e, hayvan, ilk kestiğimiz koyun griymiş ya. Tamam. Siyah, siyah ve gri koyun da yaparız. Beyaz yatak var zaten bizde. Bakalım öylesi. Hmm, oo. Buralar biraz biraz sıkıntı. Ay. Tamam, sorun yok şimdilik. Evin yolu neredeydi ya? Onu hatırlamaya deniyorum da. Her yer bu. Burada her yeri birbirine benziyor genelde.
Değişmiş. Hmm. Allah Allah. Neyse dostlar, video ben bugünlük video bu kadar olsun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, güle güle. Oo, yine suya düştük. Ben bir evin yolum, evin yolunu bulayım da artık ikinci bölümde karşılaşırız. Hadi Allah'a emanet.